Bir şey diyecek misiniz?
Efendim bana muavenet yapıyorlardı. Siz de bir şey verecektiniz.
Evet.
Ama kim bir şey yapıyorsa. Olursa.
O hizmet etsin.
Var.
Bu maddeleri genelde görüşüyoruz efendim.
Allah iki cihanda aziz eylesin. Birleri bin eylesin inşallah Teala. Evet. Önü alınmaz inşallah. İnşallah. Öyle geliyor. İnşallah. İnşallah. O genel toplu başımı döndürdü. Hala tesirindeyim. Elhamdülillah. İşte bu arkadaşların hepsi oradaydı. Elhamdülillah. Hiç eksik yok. Evet. Cenab-ı Hakk'ın ne lütfu var. Evet. Başımız dönüyor. Onları düşününce. Herkes bir şey yapıyor. Herkes bir şey yapsın. Cenab-ı Hakk'ın o kadar büyük lütfu olduğuna göre bence hiçbir şeyi büyütmemek lazım. Siz iyi misiniz? Elhamdülillah. Ha, Mehmet Ali. Bir rahatsızlığı vardı galiba.
Dizlerim biraz şeydi ama iyiyim elhamdülillah efendim. Dualarınızla.
Evet, elhamdülillah.
Allah razı olsun.
Neredeydiniz siz?
Chicago'dayım efendim. Chicago'da.
Chicago'da. Chicago'da.
Selam ve duaları var arkadaşlarımızın.
Allah razı olsun. Allah iki cihanda mamur eylesin inşallah.
Amin.
Hepsi güzel bu arkadaşlar. Evet, hep bildiğimiz arkadaşlar. İyisiniz inşallah.
Sizlere duacıyız.
Evet. Çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Allah afiyet versin.